Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de yeni bir video çekiyoruz. Videomuzun amacı da yani nasıl diyeyim 20 seviye olmak. Bölüm bölüm çekeceğim olamazsa.
Elif. Elif.
Hadi o zaman başlayalım.
Elif.
Hadi o zaman gidelim arkadaşlar.
Elif.
Gidelim.
Elif.
Ay tövbe estağfurullah Allah'ım yarabbim. Ne var?
Ya 2 saattir sesleniyorum ya, senin haberin yok mu?
Duymadım. Tam boş ver. Evet arkadaşlar.
Elif.
Ne var ya, ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var?
Ya yeni üçler gelmiş, alacak mı?
20 seviye değilim, onu olmaya çalışıyorum.
Tamam. Alırsın değil mi Sonya?
Alırım tabii. Dur bak şu kıza istek atalım. İstek atmış bize, biz de kabul edelim.
Elif.
Ne var? İkide bir Elif, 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 Elif. Hoş, gına getirdin insana.
Ya şey. Yok bir şey.
Ya bir şey söylemeyeceksin. Elif, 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 Elif. Neden diyorsun?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu pet artık benim kafamı yiyecek.
Elif.
Efendim?
Benim adım neden keçi?
Hı? Senin adın normal olması gerek. Kendi adın olması gerek. Bir dakika dur. Senin adın... Adın neydi lan senin? Unuttun mu?
Neydi ki? Mia.
Ha, Mia. Ya. Tamamdır.
Tamam Mia. Hele şükür ya. Hele şükür ya. Hele şükür.
Ya Elif artık gidelim ya.
Tamam.
Artık gidelim ya, yeter ya, sıkıldım.
Tamam. Neye kızıyorsun ya? Neye kızıyorsun? Ya şuna bir video oyunu yazak da bir serbest bıraksın beni. Video oyunu. Ne? Ne? Ya hayır hayır. Anlamıyorum şu kız. Neyse biz onu boş verelim. Hadi arkadaşlar konuyu değiştirelim biz. Seviye meviye yapmayalım. Şu kızdan kurtulayım da. Aa, kız beni rahat bırakmıyor. Parkura gidelim biz arkadaşlar.
Elif, Elif, Elif.
Ne ya Mia ne?
Şuna giysene.
Hangisine?
Şuna.
Şu uğur böcekleri mi?
Evet, ona.
Girdim. İnşallah parkurdur Mia.
Hadi göreceğiz.
Neye girdik biz?
O beceri.
Oyundan attım mal ya. Ay. Arkadaşlar neden oyundan attı?
Ya benim suçum sanki ya, geliyorsun bana vuruyorsun.
Öf, tamam tamam. Ne yapayım, sinirlendim. Sinirlendim, ne yapabilirim? Sinirlendiğimde de sana vuruyorum.
Benden neden çıkartıyorsun sinirini?
Bana ne? Öyle istiyor canım.
Ya!
Öf, neye bağırıyorsun kulağımın dibinde? Zaten bir türlü giremedim. Dur. Dur, telefonu bırak. Telefonu bırak. Telefonu bırak. Ver şu telefonu ya. Üf. Bir parkura giremedim. Aa, Ramazan şeyi. Param yetiyor mu? Aa, param yetmiyor.
Oyun beni neden ikide bir oyundan atıyor ya admin? Arkadaşlar bugün çok sıkıntılı. Videoyu burada kapatıyorum. Belki birazdan yaparım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün değişik şeyler oluyor. Ama hayırlısı. Hayırlısı arkadaşlar. Yok tamam arkadaşlar devam edelim. Ya sinir oldum ya. Oyun yüzünden madem kanalı kapat, şu an videoyu bitiriyorum. Mia gel. Götünü dönme arkadaşlara. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Mia söylesin, ben onu küstüm. Ne geliyorsun ya, sen söyleyeceksin. Gel.
Arkadaşlar. Şimdi ay kucağına öyle söyleyeceğim. Arkadaşlar siz buna bakmayın. Şu gıcığa bakmayın. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. O gıcığa siz bakmayın. Başka bir şey demiyorum. Yarın veya bugün yine bir video gelecek. Yarın. İşte bugün video gelecek. Sesim değişti ama biraz ayrı bir değişiyor. Hastayım. Yani iyileştiğimde belki video çekeriz. Bana söyleyin, tamam mı? Elif video çekerse falan. Tamam mı? O zaman kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.